Evet, iki takım oyuncu birlikteyiz arkadaşlar. E, adına yakışır bir e, yarı final maçı oldu. Bayram, e, maçın başlarında iki tane e, net fırsat yakaladın. Ancak bacağındaki e, çekme yüzünden e, değerlendiremedin. Bu da seni maç boyunca olumsuz etkiledi. E, mağlup oldunuz e, ama güzel maçtı. Önce tebrik ederiz. Senin maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Ee, dediğiniz gibi yarı finale yakışır bir maç oldu. İki taraf da çok iyiydi. Meska da e, bugün bizden üstündü. Gençler çok iyi top oynadılar. E, bir sıfır oldu, onların oldu. E, zevkli maç oldu. E, kavgasız, gürültüsüz, e, centilmenliğe yakışır bir şekilde e, güzel bir playoff maçıydı. E, rakibimi tebrik ediyorum. İnşallah finalde de e, kazanırlar. E, adına yakışır bir maç oldu. E, herkese çok teşekkürler. E, yarı finali gördük ilk sezonumuzda. E, artık e, açılış sezonuna hazırlanacağız takımla birlikte. E, sizin de dediğiniz gibi maç içinde başında ayağımda çekme oldu. E, o da beni kötü etkiledi. E, olmayınca olmadı. Rakibimizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Rakipbul ailesine çok teşekkür ediyorum. Her şey için çok sağ olun. Çok güzel bir organizasyon. Ee, gerçekten çok zevkli, çok güzel maçlar oldu. Ee, açılış liginde tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Bayram, çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca tebrik ediyoruz.
Başarılar kardeşim. Sağ olun. Başarılar.
Sağ ol Bayram. E, Mustafa, Recep'in attığı tek golle e, Çelik Spor'u e, mağlup edip finale adını yazdırdınız. E, biraz sonra oynanacak Showtime Denizhan Güvenlik maçını bekliyorsunuz. Rakibiniz orada belli olacak. E, kısaca maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyim?
Evet, maçımız çok mükemmel ve çok güzel bir maç geçti. Böyle olacağını beklememiştik. Çok zorlandık. Ya, bu maçımızda bazı geçen maçlardan kalan sıkıntılarımız vardı. Maç içinde kavga, böyle bazı muhabbetler oluyordu. Bu maçta öyle bir şeyler olmadı. Çok güzel çekişmeli bir maçtı. Buraya kadar gelmeyi başardık. Rakibimizin sayesinde bu maçta tebrik ederim. Rakibimiz de güzeldi. Taraftarların sayesinde de maçı kazanmayı başardık. Final maçını sabırsızlıkla bekliyoruz. Herkese başarılar dilerim.
Mustafa, bize tebrik ediyoruz.